Mersin merkezli yürütülen ve Türkiye genelinde dokuz ili kapsayan geniş çaplı terör operasyonunda, DEAŞ silahlı terör örgütünün finans yapılanmasına ağır darbe vuruldu. Milli İstihbarat Teşkilatı, mit ile Jandarma Genel Komutanlığı'nın koordinasyonunda gerçekleştirilen operasyonda Yalova'nın da kritik iller arasında yer aldığı öğrenildi. DEAŞ'ın finans ağı çökertildi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturma kapsamında, DEAŞ terör örgütüne maddi destek sağladıkları ve örgütün finans transfer ağında aktif rol üstlendikleri tespit edilen şüphelilere yönelik sabah erken saatlerde eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Uzun süredir teknik ve fiziki takibe alınan zanlıların, örgüte para toplama, transfer etme ve finansal kaynak yaratma faaliyetlerinde bulunduğu belirlendi.